Herkese merhabalar arkadaşlar. Almanya'da doktorluk serisinde devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu Almanya'da alım gücü. Bana çok sık gelen Almanya'da bir doktor maaşıyla geçinmek, yaşamak mümkün mü sorusunun cevabını arayacağız bu videoda. Hemen yirminci saniyede söyleyeyim. Gayet mümkün arkadaşlar. Çok temiz, güzel, standart bir hayatınız oluyor. Bu konuda hiç, hiç sıkıntı etmeyin. Ben birazcık kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Öncelikle şunu sö-, şunu belirtmek istiyorum. Yani benim için alım gücü ne demek? Ben onu biraz açıklamak istiyorum. Alım gücü bence bir kişinin o ay yaptığı temel hani işte barınmadır, internettir, telefondur, arabası varsa arabasının vergisidir tarzında harcamaları çıktıktan sonra elinde kendi keyfince, gönlünce harcayacağı, harcaması için geriye kalan paradır. Ve bu parayla neler alabildiğidir, bu hayatta neler yapabildiğidir. Yani mesela birçok insan işte brüt maaş, net maaş konuşuyor. Net maaş üzerinden alım gücü hesaplamaya çalışıyoruz. Bence bu yanlış. Yani alım gücü çok daha kişisel, çok daha bir tık daha ötesini düşünmek gerekiyor. Tamam, brüt maaş elinize geçmiyor zaten. Onun üzerinden alım gücü düşün planlaması yapmak çok mantıklı olmayabilir. E, net maaş da elinize geçtikten sonra benim kiram üç yüz ise senin kiram bin üç yüz ise aramızda bin euroluk bir alım gücü farkı çıkacaktır. Yani yaşadığımız ev tamam birçok şeyi etkileyecektir ama geriye kalan parayı da etkileyeceği için sonrasındaki alım gücümüzü de bence direkt etkili, etkiliyor ve ben bu yüzden alım gücünü bir tık daha ileriye götürüp temel masrafları da çıkardıktan sonra geriye kalan para şeklinde düşünüyorum. Eğer benim gibi küçük bir şehirde, kasabada yaşıyorsanız ya da şöyle diyeyim Berlin, Düsseldorf, Münih, Stuttgart, Frankfurt tarzı büyük yerlerde yaşamıyorsanız iki bin sekiz yüz net geliriniz varsa bunun sekiz yüz bin eurosunu temel masraf olarak çıkarabilirsiniz. Yani elinize iki bin euro gibi bir para kalabilir ve bu iki bin euro bir net gelir, alım gücü oluşturacak para Almanya'da çok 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 güzel. Sizin tatillerinize yetebilir, her şeyinize yetebilir. Ben şimdi kısaca iki yıldır, iki buçuk yıldır burada neler yaptım, neler harcadım, onları, onlardan bahsedeceğim. Siz de bunun üzerine biraz alım gücü kıyaslaması yapabilirsiniz. Yani elimizde her ay iki bin euro olacak şekilde bir düşünün. Öncelikle tatillerden bahsedebiliriz. Ben dokuz doksan dokuza gittim, on dört doksan dokuza geri geldim. Nereye gittim? Stockholm'a gittim. Stockholm, Stockholm, Stockholm. <laughs> Neyse. Stockholm'e gittim geldim arkadaşlar. Onun haricinde arabaya atlayıp iki yüz kilometre Hollanda, Amsterdam tarafına gittim. Araba işte ne kadar yaktı? Git gel otuz kırk euro yaktı. Orada konaklamaya geceliği yirmi beş otuz euro mu? otuz yedi euro mu verdim? otuz yedi euro falan verdim. Hani bu tarz mesela iki üç günlük bir gezi yüz iki yüz euroya halledilebiliyor. Böyle düşünebilirsiniz yani. Bunun şeyini arttırdığınız zaman mesela bir ilanda dört yüz euroya bir hafta on gün Türkiye'de beş yıldızlı bir otelde uçak biletleri dahil bir tatil gördüm. Burada bu tür, e, tatil ajandalarıyla gittiğiniz zaman da ajan, ajanda, ajanda, acenta, acenta, vah!
<laughs> Bu video ne kadar kötü oldu ya. Neyse, bu tür şirketlerle gittiğiniz zaman da çılgın tatiller yapabiliyorsunuz. Neyse, devam edelim. Video çok uzayacak çünkü ben böyle devam edersem. Atıyorum ben Almanya'da üçüncü arabamı aldım arkadaşlar. Nazar değdirmeyin lütfen. İlk arabam Clio'ydu. iki bin bir Clio'ydu. Ne kadar aldım? beş yüz elliye mi aldım? altı yok, dört yüz elliye aldım. Tabii dört yüz elliye aldım. İkinci arabam Twingo'ydu. Onu da kaça aldım? beş yüz elliye mi? Öyle bir şey aldım. O da iki bin üç modeldi. Bunları iki yüzer Euro'dan da sattım. Yani öyle düşünebilirsiniz. Bunlar zaten altı yedi ay kullanılıp satılacak ya da çöpe atılacak tarzda arabalardı. Yani maksimum ömrü bir yıldı zaten bu arabaların. Bunlarla ilgili de video çekebilirim. Yani araba alırken nelere dikkat etmek lazım. Bu konuda da biraz ustalaştım <laughs> gibi hissediyorum. Üçüncü arabam artık beni birkaç yıl götürebilecek tarzda bir, e, arabaydı. Araba şu anda sağ olsun. Bakalım, e, bunu da üç bine aldım. üç bine bir Mercedes almış oldum. Yani aylık iki bin kazanan birisi için üç ay bir ke-, kenara çekilip de para biriktirdiği zaman elle tutulur, eli yüzü düzgün, birkaç yıl idare edecek bir araba alınabilir. Ki bu ilerleyen zamanlarda çok daha komik şeylere evrilebilir. Yani şu sıralar işte fantezi olsun diye Range Rover falan bakıyorum mesela yirmi beş bin, yirmi altı bin, otuz bin euroya iki yaşında, üç yaşında Range Rover'lar falan var. Aynı şekilde yirmi beş bin euroya birkaç yaşında Mustang falan da alabilirsiniz. Yani ne tür arabalar sevdiğinize bağlı. Bu konu genelde biraz da belki erkekleri ilgilendiriyor da olabilir. Bilmiyorum, ben bu şekilde cinsiyetçi de yaklaşmak istemiyorum. Tabii ki araba seven kadınlar da olabilir ama ben kendimden yola çıkarak konuşuyorum. Onun haricinde yine kendimden devam edecek olursak burada mesela PlayStation dört Pro almıştım. Hoş, onu ikinci el almıştım ama iki aylık üründü. Yani içindeki oyunlar vesaire detaylar için alınmış. Burada bir de öyle bir durum var. Mesela PlayStation'ın içinden ekstra bir kol, iki tane oyun vesaire çıkıyor. Ve adam mesela evde PlayStation olmasına rağmen o ekstra kol ve oyun içi PlayStation alıyor. Diğer PlayStation'da sıfır diye zaten on yirmi euro daha ucuza verip satıyor. Ben de o şekilde bir PlayStation almıştım. iki yüz otuz euro mu neydi mesela? Şu an yeni PlayStation dört yüz euro atıyorum. Daha önceki videolarda söyledim. Yayında mı ne söyledim? Mesela kardeşim de Türkiye'de hekim olarak çalışıyor. İkimiz de PlayStation beş istiyoruz. Ve ben Almanya'da çalıştığım için iki tane alıp bir tanesini ona hediye etmem gerekiyor. Yani Almanya'da alım gücü bu tarz bir şey. Türkiye ile kıyaslamak çok istemiyorum ama ister istemez de insanın dikkatini çekiyor. Neyse, bu konu çok uzadı arkadaşlar. Ben şunu söylemek istiyorum. Eğer, e, Almanya'ya doktor olarak gelmeyi planlıyorsanız çılgın geçecek birkaç aydan sonra, ilk o mesleğe başlamadan önceki geçecek veya mesleğe başladıktan sonra da bir süre belki önceki dönemle ilgili çektiğiniz borçlar, yaptığınız borçlar ödenebilir. Ama üç, işte üç aşağı beş yukarı altı ay bir yıl içerisinde çok güzel düze çıkıp istediğiniz tarzda bir hayata sahip olmak mümkün. Yani kazandığınız paranın euro olması çok farklı bir şey. Yani her yere uçak bileti elli euro, yüz euro. Amerika'ya gitmek istemezsiniz. Yani Avrupa içinde bir yere gideceğiniz zaman Ulaşım ucuz, konaklama ucuz. Yani ucuz dediğim belki ucuz değil ama siz euro kazandığınız için farklı oluyor yani bunları karşılaması. Video çok uzadı arkadaşlar. Bu videoyu bu kadar uzatmak istemiyorum. Bu seriyi kısa tutmak istediğim için normalde bu konu üzerine gerçekten çok konuşulabilir. Çok ciddi veriler ortaya dökülebilir. Bir şeyler yapılabilir. Ama ben yine bu alım gücü videosu ile ilgili düşüncelerimi çok uzatmayayım. Bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.